Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Siz seviyorsunuz, izliyorsunuz. Ben de videosunu çekerim. Kutularımızı açalım. Bakalım ne gelecek. Altın verdi. Güç puanı Nita, Shelly verdi. Evet, iki tane daha kutumuz var. Hemen hızlı hızlı açıyoruz bunları. Hep zaten aynı karakterleri veriyor. Şöyle. Abi simge çıktı. Rosa'yı çıkarttık arkadaşlar. Sanırım oyunu yeni oynuyorum, bilmiyorum. Yorumlar kısmında belirtin. Sanırım iyi bir karakter. Rosa ile oynayalım o zaman bugün. Sevindim ya, gerçekten bayağı iş görür. Yani güzel karaktere benziyor. Nereden şey yapıyoruz? Savaşçılar. Rosa. Evet, Rosa'yı seçelim. Bundan sonra Rosa ile devam edeceğiz. Evet, oyna diyoruz. Bugün de bir 3'te 3 yapalım arkadaşlar. Bugün bir 3'te 3 yapalım. Evet, brawl dedik. Rosa yeni karakterimiz, hayırlı uğurlu olsun. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben de bakacağım bu videonun sonunda, bakalım güzel karakter mi değil. Bayağı güzel. Seri ateş ediyor, severim. Ama keşke ben öldürsem o rakiplerimi. Evet, olmazsa olmaz videoda bildirimlerimiz. Bu arada yeni harita gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi haritanın tipi değişmiş. 460 vuruyor. Yani ne diyeyim, beğendim. Aa. Ultisi böyle deve dönüştü, kalkan yaptı herhalde. Abi hayır, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. İki kişi geldi, iki kişi geldi, iki kişi geldi. Hayır, hayır, hayır. Aldım, aldım. Gel buraya. Sen şimdi niye kaçıyorsun? Gel buraya, gel buraya. Kolaydı. Evet, çok güzel oluyor ya. Şu his vallahi bayağı güzel. Adam sizi kovalıyor. Canı azalınca da kaçmaya başlıyor ya. Evet. Ultimizi çaktık. Saldırıyoruz. O üçüncü birden sıkıştırdım beyler. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah, ultimi taktım. Bu bizi galiba saldırılardan koruyor. Aynen. Şimdi anladım hocam. Oo, kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Onlar bana gelmesin. Abi ya. Ciddi misin sen ama? Evet. Zümrütümüzü, elmasımızı 9 yaptık. Bu arada bir AFK var. 3 ve 2 oynuyoruz oyunu. Müthiş. Her oyunda bir... Aha sen geri kaç, geri kaç. Ben seni koruyacağım. Geri kaç, geri kaç. Lanet olası geri kaç. Abi ben niye alamıyorum ya? Beni öldürüyorum. No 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 no. Abi hayır, ölmek istemiyorum. Easy. Kolaydı. GG well played. Evet, ilk maçımızı kazanıyoruz. Yıldız oyuncu. Abi 0 kupa verdi. Really? Beyler oyunda hiçbir şey yapmamışız.
Hocam bu ne böyle ya? Yeni karakter çıkardık ama ben çok kişi öldüremedim. Eğer bu şeyde de çok kişi öldüremezsen biz alışık olduğumuz karakterimize geçeceğiz. İsmi sanırım Shelly'ydi. Ama şuna bakın bakın nasıl tarıyor. Muhammed Safa. Acaba bu videoyu izliyor mudur? Benim abonem midir? Öl öl öl. Sen gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya, acımayacak. Aa, bu acıtacak ama canımızı. Bu adam üzerimize atlamasın. Kalkanımı giydim. Evet hocam sevdim ben bunu ya. Şaka yaptım beyler. Ben karakteri çok sevdim. Ah. Oo, hayır hayır hayır. Bu sefer öldüm, bu sefer öldüm. Tamam tamam tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Abi öldüm ya. Ultimi açıp kalkanımı alacaktım ama olmadı ya. Yapamadık. Evet beyler, tam gaz devam. Tam gaz devam. Tam gaz devam. Durmayın. Durmayın. Saldırın abi, bak 3 ve 1. Abi hayır. Neyse ben gider ya, ben kaçarım. Ben bunlarla uğraşamayacağım. Çok güzel ya şu uçurması. Savaştayken kaçıyorsunuz bir anda. Gel buraya gel. Ne oldu? Daha demin artistik yapıyor. Bak ya. Kilimi çaldı. Gördünüz mü? Neyse geri kaçın siz. Geri kaçın abi. Geri kaçın. Oyalamayın. Boş yapmayın. Geri kaçın. Biz savunacağız bizim adamı. 2'de 2 yapmaya çok yakınız. Aa, gel seni bir alayım. Gel seni bir alayım. Abicim kaçmasan iyiydi ya. Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır. Bu adamlara geçerli bu söz beyler. Bize geçerli değil. Evet, yıldız oyuncu biz olduk sonunda şükür. Çok iyi, yeni karakterimizle destan yazıyoruz. 2'de 2 yaptık. Hadi bakalım geçelim 3. maçımıza. Evet. İyiyiz ya, ben şu an ısındım karakteri. İlk başta yeni kutu açalım. Aynen bir yeni kutumuzu açalım. Yeni kutumuzu açalım. Altın verdi. Nita verdi. Rosa verdi. Güzel. Evet, yediledik onu. Şu an iyiyiz ya, sıkıntımız yok. Yeni karaktere alıştım. Acaba güzel karakter mi? Hala şu an bilmiyorum. Videonun sonunda Google'dan araştıracağım beyler. Evet. Bu maçta da yine yıldız oyuncu olmak istiyoruz. Gel sen buraya. Abi Osman Çavuş. Yakışıyor mu sana kilimi çalmak? Sen gel gel. Sen kime uzaktan uzaktan sıkıyorsun millete? Abi. Abi. Sen bir geber. Aa, güle güle kardeşim. Selamünaleyküm aleyküm selam. Ben giderim. Benimle uğraşma. Bak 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 gidiyor. Milleti içki şişesi atıyor. Şerefsiz. Abi nereye atıyorsun? Şuraya vur. Heh.
Çok iyi, çok iyi oynuyoruz şu anda. Oh. Sakin ol adam. O silahı hemen yere bırak yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Anam bunu öldür. Bunu öldür. Bu beni yok eder. Ya yürü git. Ya gel lan gel, korkmuyorum senden gel. Allah. Tam gidecektim. Şey uçurdu beni. Aa, gel buraya. Seni de ben bir alayım. Evet. 3'te 3 yapmaya çok yakınız. Ya beyler kafa şişirmeyin. Defolun bakın, defolun. Sizi dövmekten bıktım artık bak. Bıktım artık. Beyler karakter bayağı iyi şu anda abi yalnız. İkisini yok ettim. Lan siz kimsiniz lan arkadaşıma saldırıyorsunuz? Evet maç bitiyor. 3'te 3 yapıyoruz. Müthiş oynuyoruz beyler. Müthiş. Evet yıldız oyuncu biziz. Artık bundan sonra yıldız oyuncu her zaman biz olacağız. Oyuna stop koyduk ya. Stop koyduk demek lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah Allah. Evet, 100 kuru kafalı jeton kazanıyoruz. Onlarla bir sandık açabiliriz. Aynen. Güzel bir şey beyler oyun. Güzel bir şey. Daha deminki gibi yeni bir karakter versen ne olur? Vermedi. Evet. Şunu da açalım. Savaşçı. Savaşçı Colt. Güzelce yeni karakterimizi açıyoruz. Evet. Geçelim dördüncü maçımıza. Yine 4'te 4 yapalım. 5'te 5 yapalım. Akalım. Hadi beyler go go go. Hadi beyler. Ya sen gel gel. Sen kimsin lan benim önümdeki zümrütü alıyorsun ha? Aa. Bu da öleceğim. Aa. Şuna bak nasıl kaçtı. Neyse. Bir dahakine yakalarım. Canım bayağı az. Canım çok az beyler. Yardıma gelseniz. Ulan ne hayırsız takım arkadaşısınız ya. Kimse yardımıma gelmiyor. Gelsene abi gel. Nereye kaçıyorsun? Aa, bak bak bak. Görüyor musun? Şimdi öldün sen. Sen de gel. Sen de gel. Seni de öldüreyim bir. Gel gel gel. Bir vuruş hakkın kaldı ve gittin. Güle güle. GG onunu. Oyu çıkarttı. Lan defol git. Senin de sonun sahibin gibi olmasın. Şu elmasları toplayalım. Bir elmas bir zümrüt diyorum. Hadi bakalım. Aa, bak bak. Takım arkadaşım köşeye sıkıştırmışlar, dövüyorlar. Çektim çelik yeleğimi, şimdi gelin. Evet, bir şey mi var dostum? Ne oldu? Aa bak yüz canım var, gel sen buraya gel. Böyle uzaktan içki şişesi atmaya benzemez dostum. Kolaysın. Sen de kolaysın herhalde. Kolaysınız. Aa bu ne? Bak yine ay, boz ayısı.
Beyler şunları toplayın. Şunları toplayın. Oo, bu sefer 3v1'e baş edemem. Üzgünüm. Ya sen hayırdır hayırdır. Ya öyle. Aa, bak bak bak. Evet, kill çalma keyif. Evet, 3, 2, 1 ve maç bitiyor. 4'te 4 yapıyoruz. Yıldız oyuncu yine biziz. Görmüş olduğunuz gibi Krocan. Yeni karakterimizle destan yazmaya devam ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi rütbe 4 olduk. Toplam şey 60, 70, 80, 90. Hadi be. Sandık açamıyoruz. Olsun, üzülmeye gerek yok. Diğer bölümlerde gümbür gümbür sandıklarımızı da açarız. Ortalığı daha dağıtırız. Evet, 4 tane şu anda karakterimiz var. Evet. Bölümümüzün sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu anda çıkan videoları da izleyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Evet, görüşmek üzere farklı videolarda. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay bro.